Burada efsane bir saklanma yerim var.
Nere? Söyle.
Ben de bilmiyorum.
Ne kadar komik. İeğğ.
Selam millet, ben Azad. Bugün gördüğünüz gibi katil kim oynuyor arkadaşlar. Bugün son oyuncudayız ve e, yanımda Harun var. Hoş geldin Harun.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar video like atmayı unutmayın. E, bayağıdır video gelmiyordu. Bunun için de özür dilerim. Ve ben masum oldum. Gençler katil kim? E, son oyuncuda oynuyoruz. E, şeyleri falan farklı yani. Katil kim falan. Onlar Türkçe hep. E, İnşallah kazanırız. İki el atacağız. Değil mi? <laughs> Ee, bu arada e, Harun'un kanalını video sonunda ve açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Aynen. Kanka sen katilsin değil mi?
Yok lan yok, vallahi masum. Sen?
Ben Kur'an çarpsın katil değilim.
Ama dedektifsin.
Kanka hiç bulamıyorum ya.
Ben bir tane ikinciyi buluyordum da adam aldı.
Altın.
Şöyle F beşe gidelim.
Bak en çok burada düşüyor. En çok burada düşüyor.
Aa.
Ah bir tane buldum.
Aa katil! Öldürdü beni. Yalnız katil tek atmıyor.
İki kere vuruyor değil mi?
Ha, tek atmıyor. Aa bak. H B S bilmem ne. Bak şu an yok lan, bu değil. H B S neredesin? Şöyle şuradan ışınlanalım.
K B S mi?
K B S hani.
K B S.
Şöyle yazayım. Katil K B S.
Aa Şerif.
Kardeş biraz konuş.
Kanka dört tane altın oldu.
Kanka çabuk. Ya da ben burayı bitireyim ya. Gençler diğer partta görüşmek üzere. Evet gençler, ikinci parttan devam ediyoruz. Burada Harun var. Bu arada e, yarın kanala alınacak. Siz bu videoyu büyük ihtimal e, Perşembe veya Cuma günü izliyorsunuzdur. Başka güne atarsam hata <laughs> bendedir yani. E, İnşallah takdir alırsınız. Eğer takdir alamayanlar da teşekkür alır yani. Düz geçmez inşallah hiç kimse.
Benim ortalamam altmış dokuz nokta sekiz sekiz bin altmış bir.
Benimki doksan iki nokta dokuz bin. Ha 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 ha. Gençler ben kim oldum ya? Nerede yazıyordu? Chat'te mi yazıyordu?
Aynen.
Abi yine masum ya. Çok koyuyor ama. O zaman bir part daha çekelim.
Bir katil olalım yani.
Kanka hayatımda hiç katil olmadım ya. Bir kere oldum.
Aynen, ben de bu serverda hiç olmadı. Ee, gençler bu arada Harun'un mikrofonu biraz şey yani böyle biraz bas, abi şu şeye bak.
Kötü.
Biraz bas falan fazla, sesi böyle kötü çıkıyor. O yüzden idare edin yani gençler.
Kanka kaç tane altın topladım?
Bu arada yeniden söylüyorum. Bayağıdır video gelmiyordu. Bir, bir ay sanırım. Ee, bir aydır video gelmiyordu. Onun için de sizden çok çok özür dilerim. Bu arada e, oruçluyum. E, bir şey çekebilirim hatta. Facecam'li bir video çekebilirim, böyle bir challenge. Eğer isterseniz. Değil mi Harun?
Aynen.
<clears throat> ee,
Şu an oyuna odaklandım. Ah adam aldı ya. İki tane altın aldım.
beyler, beyler oruçluyum diye şey yapmıyorum böyle.
Adam aldı.
<laughs> Eee yemek falan yemiyorum Minecraft'ta da. Canım çekiyor. Aha bak bu Buzirno. Kaç? Birilerinin adı gözüküyor, birilerinin gözükmüyor. Bu katil mi lan acaba? Çünkü
Kanka sadece market gözüküyor.
hayır hayır. Marketmiş lan o ama bazılarının adı gözüküyordu ilk başta böyle. Hop burada bir gold.
Ben alacaktım ya.
Hiçbir şey yok.
Burada efsane bir saklanma yerim var.
Nere? Söyle.
Ben de bilmiyorum.
Ne kadar komik.
<laughs> Mal mısın I Q? Ne kadar komik.
Milletçe alkışlıyoruz.
Kanka bunu videonun başına koyacağım.
Kanka hiç altın bulamıyorum ya.
Ha.
Benim mekana gitmiş adamlar.
Kardeş. Ee, neyse ya da <laughs> şimdi yanlış anlaşılır falan. Oha. Öldürüyor katil ha bak. on yedi kişi kaldı. Ama seri değil. Marketten bir şey alabiliyoruz mu lan? Ne alıyoruz?
Kanka bu, bu map'te yedi tane altına yay veriyor.
Ye
iki, iki tane altına da ok veriyor.
Bu ne? Acil çıkış. Açılmıyor.
Kanka hala bir tane bir... Oha! beş tane altın oldu.
Benim bir tane I Q.
Katili buldum galiba.
Abi kim?
Kanka Emre Batar galiba.
Emre Batar. Tövbe estağfurullah. <laughs> Harun nasılsın? Yani teşekkürü kaç puanla kaçırıyorsun? Aha oyun bitti.
Aha. Kanka teşekkürü yarım puanı yarım puanının yarım puanı kaçırıyorum.
Gençler neyse diğer partta görüşmek üzere. Gençler üçüncü parttan devam ediyoruz. Ee, Harun neredesin Harun? <laughs>
Allah'ım inşallah katil olurum.
Gençler inşallah. Gençler bu arada hala videoya like atmadıysanız atmayı unutmayın yani. Şimdi he, burada şey varmış. Aşağı insen ya da
Katil olsam herkesi öldüreceğim.
kanka katil sen sen beni öldürmeyeceksin değil mi?
Abi yine masum oldum, yeter ya.
Ben şeyim.
En iyisi katil olmak.
Ben katilim aga.
Yemin et.
Kaç benden.
Pusulaya göster.
Bak. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Hiçbir şey yok mal.
Biliyorum oğlum.
<laughs> Masum. Ee, niye kaçıyorsun?
Kaçmıyorum, altın topluyorum.
He he. Oo! Öldürdü beni.
Oha, katil oynamayı bilmiyor.
Kan beni de şansa pansa öldürdü. Neyse. Abi videoyu bitireyim, hiç katil olamadım ya.
Ananı anan atını.
Valla. Ee, neyse bitiriyorum.
Bitir.
Gençler ee, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ee, bu arada orucunuz eğer oruç tutuyorsanız kabul olsun gençler. Ee, bu arada yakınlarda şu şey yapmayı neydi? Şu facecam'li video çekmeyi düşünüyorum valla. Ama like atarsanız tabi isterseniz. O da bir challenge yapacağım gençler. Böyle oruçluyken yemek videoları falan izleyeceğim böyle. Çok kötü olacak. Ee, Harun da belki olur yanımda yani. Ee, neyse.
Aynen.
Kendinize bakın. Video like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.
Bay bay.